Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Tatildeyim. Çok sevdiğim bir sanatçı geliyor. Onun konserine gitmek istiyorum ama bilet kalmıyor, gidemiyorum. Sonra onun gittiği bir mekanı öğreniyorum. Ona kendimi illa göstermem lazım diye oraya gideceğim.
Gel bakalım.
Devriklikten ölüyordu cümle.
Dilara.
Duygu, eteği sana çok yakıştırdım. Üzerine giydiğin ne, cips yaka mıydı onun adı? Cips yaka bluz. Çok hoşuma gitti. Çok güzel olmuş. Ama fularının renginde, tişörtünün içinde fularının rengi var. Fakat orada çok bağırmış gibi geldi bana şu anda.
Ben şunu fırlatabilir miyim? İçeride bana böyle yaptı.
Hayır.
Özellikle Dilara dedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Ama bak bir şey söylemek istiyorum bir saniye.
Senin içindeki renkte fuların var. Takmalısın, mükemmel olmuş dedi.
Bugün Dilara Dilara değil, bir haller olmuş ona.
Ne oldu?
Seni var ya.
Etme bulma dünyası.
Bir saniye, bir saniye sen bir
Bitti.
Girme, girme.
Etme bulma
karışmaz mısın? Bir
Hiç
Emine
saniye sen bir
karışma.
dünyası.
karışmaz mısın?
şu an
Dedi
İlahi
sinirliyim.
ki bir
adaletin
Olay büyük Emine,
saniye sen bir
Elim ayağım titriyor.
dur.
karışmaz mısın? Şu anda biz bir şey konuşuyoruz. Boynuma bir şeyler.
Bak bana miden girme. Bak bana sökmez, bana miden girme.
Sen de bir sus. Sen de bir sus. <laughs> Bana miden girme. Neyden gireyim? C'den gireyim mi bebişim? <laughs> Kabul eder misin?
Devam et.
Onu da yapabilirim.
Devam et lütfen.
Dedi ki boynuma dedi bir şey lazım dedi. Ben de dedim ki tişörtünün içindeki renkten dedim fular var bende dedim. Ve çıkarttım. Gerçekten de güzel duruyordu. Buradaki ışıklardan mıdır nedir bilmiyorum. Oradaki o renk çok bağırdı diyorum.
Bu neymiş buradaki ışıklar, ben anlamadım.
Bence ne yap biliyor musun? Onu aç, sadece bir kere geriye at. En azından bu kadar net bir rengi belli olmaz. Çünkü o ince bir şey zaten.
Dilara ne olsun biliyor musun? Ben bu fular yüzünden tarz alamayayım ve arkadaşlığımız bitsin.
Aşkım aç onu işte, at at
İlahi
Artık çok geç.
geriye.
adaletin tecelli ettiği dakikaları yaşıyoruz şu
İnanamıyorum ya.
Bu ışıkta Dilara da Dilara değil galiba.
an.
Ben artık geleceğim, Dilara'yı buraya getirip kontrol ettireceğim.
Yazıklar olsun, sana yazıklar olsun.
Sana yazıklar olsun.
Duygu <laughs> çıkart onu.
Hocam Dilara'nın mikrofonunu alabilir miyiz?
Çıkart onu. <laughs> Ama çok güzel gözüküyorsun bebeğim.
Neslihan yorum.
Sana ben de <laughs> içeride dedim ki onun içinde onlar var, fularlı olur dedim.
Fuların güzel olmuş. Bu ışıkları Allah kahretmesin artık, yeter.
<laughs>
Sen de mi olur dedin?
Gerçekten olur dedim. Gerçekten özür dilerim.
Duygu sen nereye düştün?
Ben bilmiyorum Öykü Hanım.
Özür dilerim, çok pişmanım.
Ama Öykü Hanım bir yaklaşın Duygu'ya doğru. Işıkları söndürsünler bir bakın.
Ama gerçekten içeride
O
Öykü Hanım bir
olmuştu.
kadar güzel.
içeri gidebilir.
Bir bakar
Heh.
Bak buyurun.
mısınız?
Evet, şu anda oluyor.
Güzel durmuyor mu?
Olmuş mu?
Hocam bu bölüm böyle devam edebilir miyiz?
<laughs>
Bence ediyoruz. <laughs> Edemiyoruz.
Yani böyle bakınca ben de dedim ya.
Neslihan da. Sen de ha.
<laughs> Kötülüğünü istiyorum.
Yazıklar olsun.
Daha yeni oturdun Emine.
Ya onun dışında başka bir şey... Tamam. Fular çok da önemli değil yani Duygu burada yani.
Yani Emine'nin paçalarından bile kırmadılarsa benim minicik fularımdan da kırmazlar herhalde.
Evet, şöyle yaptığında çıkıyor.
Aa, o başka bir şey, o bambaşka bir şey.
Ya bırak şunu şöyle bir tık yaptım mı kopuyor gidiyor uçuyor.
Emine sen fark etmedin ama sen o yıldızdayken Duygu ne diyordu biliyor musun?
Seninkileri böyle yırtman falan gerekiyor.
Ama tarz verilir mi? Paça boyuna bir bakın. Tarz verilir mi diyordu.
Bakın.
Yani senin tarz almanı istemiyordu arkadaşım, haberin olsun.
Bir sakin ol. Neslihan bitmiş mi diyorum o?
Onun dışında yani fular <laughs> illa şart değil, fuları çıkartabilirsin. Saçın, üzerindeki kıyafetler falan çok güzel.
Yo, nasıl geldiyse öyle.
Siyah sadece belki biraz böyle sert geçiş gibi duruyor. Bir kot etek de olabilirdi onun altında.
Olmaz Neslihan.
Kot etek derken benim eteğimden bahsediyorsun.
Yok, dar değil. Senin eteğin gibi değil.
O zaman ne olurdu? Bahar'la pişti olurdum.
Böyle bir hani böyle biraz cepli kot etek
Bir şey söyleyeyim mi? Buna izin vermeyeceğim.
Ben de.
güzel durabilirdi. O kadar.
Teşekkür ederim.
Tuğçe.
Fuların rengi değişik olabilirdi. Onu geçtik sanırım.
Aa.
<laughs> Ve onun dışında üstündeki şey, ya tamam.
Hiç fark etmemiştim.
Yani pardon. Ya tamam dedim.
Ben çok eğleniyorum senin <laughs> yorumlarında.
Ben de ne istiyorum biliyor musunuz Duygu? Ay, Duygu kim?
Duygu.
Öykü Hanım.
Acaba burada öyle bir
Hayır, Duygu.
Duygu Hanım.
yarışmacı yok. Biz bilmiyoruz.
Hayır, Duygu'yu biliyorum. Sizinle konuşmak istemiştim.
Hı.
Evet, böyle sizin gibi ablam olsaydı, hatta siz olsaydınız, böyle sabah Bobby köpeğimi alıp yanınızda birlikte uyumaya gelseydik, böyle ablam olsaydınız falan isterdim.
Hı. Hı.
Çok tatlısınız. Gerçekten ya.
<laughs>
Vallahi çok isterdim. Neyse, bu da böyle bir...
Bana abla diyebilirsin. Ama yatıya geleceksen benim evim bir oda bir salon. Bir yatak <laughs> o da
Aa, ama hayır, ama
Ne şimdi?
bana kadar.
gerçek ablam, gerçek
Bu ne?
<laughs> Ama sahilde yürürüz.
ablam.
Benim de var iki tane köpeğim.
Tamam.
Onları gezdiririz.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Üstündekiler yuvarlak atlı ya, böyle çantanı da daha ovalli şekilli bir şey düşünmüştüm.
O yerim.
Ben öyle hani biraz dikdörtgen gibi duruyor ama onun dışında eteği mesela başkaları da giydi ama sana çok yakıştırdım.
Dikdörtgen çünkü. Ha.
Ha, evet, tatlısın.
Teşekkürler.
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin.
Duygu hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün seni çok beğendim.
Allah'ım tarz alamayacağım galiba.
Evet. Ama sadece saçlarını beğendim.
Ne?
Beğendiğim tek yerin saçların.
Flörüm yüzünden değil mi bunlar?
Bir kere ne alaka o filar orada?
Evet, hep Dilara yüzünden atıyorum bunu. Hem de kanala.
Duygu nankörsün ve kötüsün.
Tamam, kanala atmıyorum.
Sanki zorla taktırdı.
Bence de Dilara'ya ver. Bence de Dilara ver çünkü onun kombini daha uygun o fular.
İnanmıyorum, zorla taktırmışım gibi davranıyor bana.
Maviler var içinde değil mi Dilara senin gömleğine? Maviler.
Bebek mavisi, o su yeşili.
Sen onu al bence de.
Benim pembem de var.
Ben sevmedim. Çok toplama görünüyor. Yani o üzerindekiyle altındaki etek birbiriyle eşleşmediler.
Hı.
Belki altına bir jean giyseydin, böyle yırtık belki ya da bir skinny ya da boyfriend jean, yani ne olursa. Öyle bir jeanle bu ayakkabıyı da giyebilirdin ama böyle ben hiç sevmedim. O çantan, o kenara çevirdiğin fakat tokası tam kenarda duran kemerin.
Böyle koyunca ellerim gözükmüyor.
<laughs> Çok böyle sağdan soldan toplanmış gibi. Üstündeki güzel bir parça ama
Kerimcan Bey, siz ciddisiniz.
gerçekten ciddiyim. Şaka yapmıyorum.
Aa.
Üstündeki güzel bir parça ama altındaki etekle onu asla eşleştiremedim ben. Jean'le çok güzel olurdu. Keşke öyle deneseydin, öyle giyseydin, öyle gelseydin. Ama ben maalesef beğenmedim Duygu.
Teşekkür ederim.
Duygu,
Kemal Bey.
bu geçen gün yüzüne bakmadan <laughs> konuşuyorum. Bu geçen gün Emine'nin smoking ceketinin altına giydiği o çirkin şey değil mi?
Evet, doğrusunu yapacaktım ama yapamamışım.
Şimdi üstün bu kadar dalgalıyken altının bu kadar dalgalı olması yanlış.
Dalgalı mı bu?
Üstün dalgalı tabii, yani pileler var, pile diyelim ona, volan değiller onlar. Üstün pileli, altın volanlı. Böyle yapamazsın.
Resmen lanetli etek.
Böyle bir araya getiremezsin. Yani üstün hareketliyse altın düz olacak. Bunun altına bir jean pantolon giyecektin. Omuzlarını açacaktın. <coughs> O zaman belki olurdu. Yani ekru bir jean veya atıyorum yeşil var içinde, yeşil, pudra rengi olabilir. O İspanyol mağazasında ona uygun o kadar çok renkli jean var ki aklım almıyor nasıl beceremiyorsunuz. Ben o mağaza zincirinin içine gireyim, kadın reyonuna.
Ay ben de.
Kız kardeşimi giydireyim Asuman'ı. Yardırırım ya, efsane giydiririm.
Ben de.
Öyle güzel stylingler yaparım ki aynı mağazadan bahsediyorum, İspanyol mağazasından.
Ne?
Evet.
Ve sizlere inanamıyorum nasıl yapamıyorsunuz.
Ya o kadar güzel şeyler var ki.
Müthişler.
Çok.
Ben zaten kendim için alışverişe gidiyorum. Sonra bir bakmışım Asuman'a onu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım.
Ben de. Ben de
Müthiş,
Çok güzel şeyler var.
aynıyım.
müthiş yani. Efsane parçalar varken sizin bunu yapamamanızın sebebi sezon başından beri söylediğim şey, fikirsizsiniz. Bir fikriniz yok. Bunun o güzel Cip çingene yaka bu. Çok güzel.
Cipsi.
Onun altına o çirkin etek şortu nasıl giyersin? Hiç mi aynaya baktığında görmüyorsun? Hiç mi görmüyorsun o ayağına o ayakkabıyı giydin? Olamaz yani bu nasıl bir fikrin ürünüdür? Saçı yine yandan almışsın.
Evet, yarın almayacağım.
Cuma şıklığında almıyor musun?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Galiba iki tarzım olacak bugün. Yarın üçleyeceğim diye düşünüyorum.
Emin misin?
Evet, hepiniz bayılacaksınız bence.
Öyle mi?
Evet.
Hazırız.
Beğenmedim Duygu.
Peki.
Böyle gelemezsin buraya 21. haftada.
Anladım.
Üzgünüm.
Teşekkürler.
Duygu hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben bluzunu sevdim. Ama ben onu nasıl giyerdim? Saten bir şey bu değil mi?
Evet.
Ekru, renk, satenden bol paça bir pantolon giyerdim.
Duble paça.
Aynı duble paça pantolon giyerdim.
Ütü izli.
Belimde yok bol, böyle akacak.
Bol paça.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Til til olacak yani.
Geçen hafta da bu yaka bir şey giymiştim.
Ha, anladım.
Altında pantolon giymiştim öyle bol. O yüzden aklıma geldi ama aynı kombin olur diye farklı bir şey yapmak istedim.
Ama bu bluz başka, o başka. Şimdi hem de dezen hem de kumaşın başka olduğu için başka bir durum.
Evet.
Daha zarif ve daha şık olmak için ben o pantolonları bunun altına giyerdim. Kemerine böyle koyu yeşil bir kemer takardım. Ve tabii ki tek bant, ayakkabı, stiletto bile bunun altına giyebilirdim.
Yani hadi o boyfriend jean bile olurdu bunun altına.
Evet.
Evet, spor şıklık yapmak için boyfriend jean, normal jean, yani jean giyebilirsin.
Aynen.
Boyunda güzel böyle içindeki pudra pembe ve mavi mercanlar bile, mavi mercan olmuyor, mavi taş ne oluyor?
Turkuaz.
Turkuazlar böyle takardım. Yani bunu biraz yaşatması gerekiyor bu bluzu. İspanyol tarzında bir şey olduğu için böyle biraz yaşatması gerekiyordu. Yani çok kapattın o siyah mini etek tek alakası yok. Ayakkabı da ben de sevmedim. Yani harcadın bluzu diyebilirim.
Neyse bir tane daha başka alırım.
Dün ne güzel tarz almıştın çarşamba günü.
Evet.
Evet.
Her gün bayram değil.
Evet, bugün olmadı, yarın olur inşallah.
Yarın bizi şaşırt ama yani. Öyle bir şey giy ki hepimiz burada şok alalım.
İnşallah.
En çok seni beğenelim.
En çok da ben beğenilirim.
Ama
İnşallah.
İnşallah.
sen söylediğin zaman hakikaten sözü tutuyorsun.
Evet.
Evet, söz veriyorum yarın çok iyi olacağım.
Sen bizim zevkimizi bildiğin için ona güveniyorsun sanırım.
Evet.
Keşke her gün öyle gelsen.
Artık zevklileşiyorum ama biraz biraz.
Biraz.
Evet.
Haydi bakalım.
Ucundan azıcık.
Bekliyoruz o zaman heyecanla.
Göster kendini.
Tarz değil.
Eminsiniz değil mi tarz değil?
Güle güle.
Belki trollüyorsunuz.
Güle güle Duygu.
Güle güle.
Gideyim mi Öykü Hanım?
Artık.
Tamam.